Selamünaleyküm gönül dostları, Yesevi ailesi, Sayın Genel Başkanım, değerli Yesevi il başkanlarım, değerli gönüllüler, değerli bağışlar, hepinizin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Afrika'dan selam ve saygılarımıza Allah'a emanet olun. Türk beklenendir dedik, Türk geldi sizlerin sayesinde. Allah'a emanet olun, hayırlı bayramlar.
YESEVİ Hareketi Derneği Kurban Bayramı kapsamında dünyanın dört bir yanında kurban kesimlerine başladı. Hayırseverlerin vekalet yoluyla bağışladığı kurbanlar dernek ekipleri tarafından kesilerek ihtiyaç sahiplerine ulaştırılıyor. Türkiye'nin yanı sıra Afganistan, Bangladeş, Türkmenistan, Moğolistan, Afrika kıtası ülkeleri, Balkanlar, Suriye ve Mısır'daki Gazze kamplarında kurbanlar kesiliyor. YESEVİ Hareketi Derneği 3 kıtada eş zamanlı olarak yürüttüğü bu büyük organizasyonla hem ibadet bilincini canlı tutmayı hem de mazlum coğrafyada kardeşlik köprüleri kurmayı amaçlıyor. Dernek gönüllüleri gittikleri bölgelerde hem kurban ibadetini yerine getiriyor hem de bayram sevincini ihtiyaç sahipleriyle paylaşıyor.
Aleyküm kıymetli dostlar. Bizleri bekleyenler var diyerek çıkmış olduğumuz bu kutlu yolda şu anda Gobi Çölü'ndeyiz. Bu yol yalnızca bir hedefe değil, bir gönül coğrafyasına, tarihin, kültürün ve kardeşliğin ifadesi olan Altay Dağları'na uzanıyor. Öyle ki ülkemiz yüz ölçümünün iki katı olan Moğolistan'da başkentten 2000 kilometre uzakta yaşayan Müslüman ve Türk kardeşlerimizin bulunduğu Altay Türklerine sizlerin emanetlerini ulaştırmak için yollara revan olduk. Kurban vekaletlerini bayramın ikinci gününe kadar sosyal medya hesaplarımızdan bizlere ulaştırabilirsiniz.
Yıllardır yürüttüğü sosyal yardımlaşma faaliyetleriyle dikkat çeken dernek, kurban organizasyonlarını en geniş kapsamlı dayanışma çalışmaları arasında değerlendiriyor. Kesimler İslami usullere uygun şekilde ve hijyen kurallarına titizlikle uyularak gerçekleştiriliyor. Elde edilen kurban etleri bölgedeki yoksul ve muhtaç ailelere adil bir şekilde dağıtılıyor. Yüzlerce görevli ve gönüllüyle dünyanın dört bir yanında sahada bulunan YESEVİ Hareketi Derneği bu yılda binlerce ihtiyaç sahibine ulaşmayı hedefliyor. Kurbanlar sadece dini bir vecibenin yerine getirilmesi değil, aynı zamanda gönülleri birleştiren bir dayanışma ruhunun ifadesi olarak görülüyor. Dernek yetkilileri bu hayra vesile olan bağışçılara teşekkür ederek tüm vatandaşların Kurban Bayramı'nı kutladı.
Değerli gönüllüler, değerli bağışlar, hepinizin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Afrika'dan selam ve saygılarımıza Allah'a emanet olun. Türk beklenendir dedik, Türk geldi sizlerin sayesinde. Allah'a emanet olun, hayırlı bayramlar.